Canlı yayındayız.
Dolmalı.
Tamam.
Oldu şimdi.
Yürüyenleri çocukları veya kaçırıyorlar.
Evet, birazcık bekleyelim. Şöyle bir göstereyim ben.
Onları kendi korkanlar
Tamam. Onu yapmayalım.
Şöyle.
çoğalmaya.
Nereden nereye?
Kendimizi hazır şey yaparız.
Evet, buna bir before after çekmeyi akıl ettik bu sefer.
Sizin başka seyrettikleriniz de var.
Unutmadık.
Gerçekten çünkü
Aklınıza geldikçe
Dolu dolu.
ciddi bir değişim geçirdi.
ya yazın bari de ben seyredeyim.
Elleri daha yatkın.
Diyorum ya, Covid
Bulamıyorum artık.
Şimdi merhaba Diloşlarım, nasılsınız?
zamanı 24 dizi aynı anda.
<laughs>
Evet, 10 kişi olduk zaten hemen.
Yani ben artık dizilerin, filmlerin isimlerini unuttum.
Evet, çok güzel. Şimdi bugün Cuma grubumuzla beraberiz.
O kadar çok seyrediyorum.
Bayağı kalabalık bir ekibiz. <laughs> Birbirlerini uyarıyorlar şu an. Çekim yapılıyor, sus sus.
Evet.
<laughs> Yok yok, konuşun, sıkıntı yok.
Görmedim görmedim.
Vicdan Hanım kalp gönderiyor size.
Teşekkür ederiz efendim.
Bir kısmı 4 tanesini içiyor. Ben bir sıra daha mı yapacağım acaba?
Şimdi herkes tabii ki bir proje yapıyor.
Şimdi bakıyorum.
Yok tamam, rahat rahat.
Şimdi biraz masamıza bakalım ama önce şu güzel çantamızı bir görelim. Gerçekten bu tek başına bir sadece şeydi, yani bir parçaydı.
Masanın bir tanesi dışarıda kaldığı için sigara içiyor.
Hatta Neriman'ın öğlen grubu var salı günü. Nurten abla orada başka bir proje için başlayıp sonra vazgeçip bunu dedi ki alın ne yaparsanız yapın dedi.
Sizin olsun bu parça.
Evet, aynen öyle dedi. Peki dedik biz de. Ben de buna böyle bir zincirli şey düşündüm. Clutch gibi böyle. Çok da şık oldu. Öncesini ve sonrasını çektik. Onu göstereceğiz söylediğim gibi. Sizler de göreceksiniz. Ama bence gerçekten çok şık oldu. Gazzalı Sisley ipiyle yapıldı. Sadece tek bir ip ve sonuç bu. Çok çok şık oldu. Hatta şöyle şunu da göstereyim içine.
Elif Günay harika, kaçırmadım bu sefer diyor.
Çok teşekkürler.
Nilüfer Hanım kalp gönderiyor.
Aa, içinde de bakın <laughs> ne çıktı.
Lazım.
Her eve lazım. Her atölyeye lazım.
1, 2, 3, 4 sıra galiba.
Sema Hanım bir yandan yemek yapıyorum, bir yandan sizi seyrediyorum diyor.
Bu 5 sıra. Bunu saymayacağım.
Çok teşekkür ederiz.
1,
İçimiz de böyle yalnız ben artık çantalarla kendimi bir bütün olarak atfettiğim
<laughs> İçiniz çok güzel.
Ben bir sıra daha yapayım mı?
için böyle içimiz dışımız çanta.
1,
Bu şekilde çok şık bir hem astarımız hem dışımız gayet güzel oldu.
4 sıra, şu an 5. sıradasınız.
Şimdi biz zaten bununla bir kit oluşturacağız.
O da
Tabii ki daha
5 sıra yapacağım.
6 sırada
düzgün parçalarla, çünkü arkası önü bir değil.
6 sıra. Sıra yapacağım.
Deriler bile tam oturmadığı için kuş gözlerini aynı yerlerden açamadım.
6'ya gidin. Ondan sonra yapalım.
O derece düşünün. Ama kesinlikle bu tasarımı ben daha farklı bir şekilde yapacağım ve size sunacağım.
Alacağım ya artacak.
Kendim çok beğendim. Yani ben böyle bir çantayı evet kesinlikle kullanırım.
Artanları da sana örerim.
Mesela akşam bir yere giderken çok şık, çok tarz, çok daha farklı şekillerde şu an bunu ben hayal ediyorum.
Sizlere de göstereceğim. Kendi tasarımım olan diğer bir örme şekliyle inşallah sizlere sunacağım. Ama şu anda bu şekilde gayet kullanışlı bir hale geldi. İyi günlerde kullanılsın. Nurten ablama da çok yakışacak. Güle güle kullansın. Daha servis istiyordu. Onu da hallettik. Şimdi şöyle bırakalım bu çantayı.
Motiflemece kalp gönderdi. Nilüfer Hanım ellerinize sağlık diyor.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Gülay Hanım elinize sağlık diyor.
Çok teşekkürler. Yarın da çok güzel bir çanta daha geliyor. Aslında epey önce örüldü, yapıldı. Nasıl yapılacağına dair derilerimizi kestik, her şeyini hallettik ama ancak bugün montajlayabildik onu da. İnşallah yarın sizlere sunmaya hazır hale gelecek. Buradan da Canan'a selamlar olsun. O hangi çantayı olduğunu bence Aresco Design anlamıştır.
Biliyordur.
Şu an o başlar beni aramaya. Zeynep hangi çanta? <laughs> Şimdi bunu da bununla ilgili olan çantayı haftaya göreceksiniz. Yeni bir tasarım daha geliyor. Ben oradan kalan iplerle de bunu yaptım. Bakalım nasıl bir şey gelecek.
Evet.
Göreceğiz. Şöyle.
Ya ben buna bayıldım.
Bu nefis bir şey.
Çok güzel olmuş.
Yani isterseniz bu şekilde de şöyle
Evet, soğuk.
kışın. Çünkü gerçekten kafalar üşüyor.
Bu havalarda.
Aynen. Ve hani gerçekten buklet iple yaptık bunu. Merino buklet iple. İnanılmaz hafif. Kesinlikle dağılmıyor. Ve sürekli omzumda çok güzel. Bir de biz içeri dışarı yapıyoruz sürekli biliyorsunuz burada. Onun için de yani benim gibi sürekli hasta olan bir insan için gerçekten çok kullanışlı oldu.
Şükran Hanım diyor ki sözünüzü kestim. Çok güzel, emeğinize sağlık. Bize de değişik fikirler veriyorsunuz.
Çok teşekkür ediyorum. Ne mutlu bana. Bence benim bu işteki gerçekten misyonum bu. Yani her şey kullanılabilir. Her şeyden bir şey çıkarılabilir. Hiçbir şeyi ziyan etmeyin. Muhakkak ondan bir şey yaratılır. Onun için birazcık olsun fikir verebiliyorsak ne mutlu bize.
Sezgin Budunoğlu geldi. Çok şık ve çok kullanışlı görünüyor Zeynep'ciğim diyor.
Sağ ol canım. Teşekkür ederim. Çantan elime ulaştı. En kısa zamanda yapacağım. Sana dönüş yapacağım. Çok da güzel yapmışsın. Ellerine sağlık. Hatta onu konuştuk Neriman'la, ne güzel yapmış dedik.
Evet, güzel de eklemişsin. Teşekkür ederiz.
Aynen. Çok sağ ol.
Bizim işimizi kolaylaştırmışsın astarda.
<laughs> Teşekkür ederiz.
<laughs>
Evet.
Şimdi neler yapıyoruz?
<clears throat> Şimdi sendeyiz.
Hem bir Chanel hırkamız var. Yine söyledik ama. <laughs>
O da benim gibi aynı hataya düştü.
Düştüm. Kusura bakmayın.
Reklam değildir. Satış amaçlı bir şey yoktur.
Model sadece.
<laughs> Sadece model olarak.
Dilimize dolaştı.
Ha, çok güzel görünüyor.
Evet.
Bu şekilde başladık. Ama aynı zamanda birden biz bir de şal başladık.
Şal örmeye
Ben de değil.
Hemen.
Çünkü diyecektim ki o başka bir şeydi.
başladık. <laughs> Ne alaka? Şimdi sizin şalınızı çok beğendik.
Hemen onu da başladık.
Ay canım benim.
Şimdi onu da aradan
Hemen bundan başladık. Renkler çok hoşuna
Evet.
çıkartacağım.
gitti.
<laughs>
Evet, çok güzel oldu. Yok, Nil hocamın da ellerine sağlık.
Hı hı. Ellerine sağlık.
Püsküllerimi de koymuş.
<laughs> Her şeyini tam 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 yapmış.
Ben muzurum çünkü. <laughs> O da tam bana göre yapmış.
Sağ olsun. Bir yandan ona başladık.
Ha, evet.
Filiz Hanım'la devam eden bir kazağımız var ve artı bir atkımız var. Tekrar başladık onunla da. Yine renkli yapacağız.
Çok güzel.
Evet, yine koyu kahverengi bukletlerimizle.
Şurada bir Merlin serisi var. Bakın.
Evet, aynen burası Merlin.
Gazal'ın bir Merlin serisi var. Karşıdan o kadar güzel duruyorlar ki. Uçuk gri, sarı, pembe ve muhteşem tonlar.
Evet.
Evet.
Ve hepsi de birbirine yakıştı.
Ton ton.
Ay pardon.
Koysanıza üst üste.
Evet, şöyle yapalım bardaklarımızı.
Serpil Hanım diyor ki merhaba, turuncu kit mohair kaç adet kullandınız? Turuncu kazağımızı soruyor.
11 tane mi? Neydi? Yok, 6.
6 tane hatırlıyorum.
6 mıydı? 8?
Aynen.
6.
Üç renk de birbirine çok yakışan
6.
Çok güzel,
renkler, biliyor
Bakar mısın
çok.
musun?
şuraya?
Üç ton da birbirine çok
Çok yakın.
Ve gerçekten efsane oldu.
yakışan tonlar. Evet.
Siz yalnız bunları yaptıktan sonra giyip yan yana göstereceğim.
Ama kızlarına yapıyorlar.
Olsun. Giyerler ya.
Yok, ben yaparım inşallah, ben de gelinime.
Sadece Buket Hanım kendisine hırka yapıyor. Ondan sonra da kazak.
Çok güzel oluyor.
Çok güzel.
Ben de gelinim isterse yaparım.
Ya bundan biz bir de şeyde yapıyoruz.
Kendisi de zayıf. Giyersiniz olmadan.
Bunun aynısından Neriman da başladı.
Şöyle göstereyim.
Onu da bir gösterelim. Tonlarını bakar mısınız?
Çok keyifle ilerliyor. Ben dün hani birkaç saatin içerisinde ördüm.
Ay çok güzel.
Evet.
Çok keyifle ilerliyor.
Merlin'in krem ve grisi.
Sizin Merlinlerle.
Ne o? Ay çok güzel olmuş.
Aynı Zeynep'in yaptığı.
Aynı model şal.
Ya.
Zeynep bir de hemen bununla başlayalım dedi.
Güzel olmuş. Ay şahane olmuş.
Çok güzel olmuş.
Evet, daha söyleyin, alkışlayın.
Çok güzel.
<laughs> Bak uçurumda
Ha,
Yok,
Çantanız düşüyor da.
olmuyorlar.
farklı renkler.
benim de zaten kahverengi vardı ya.
Şöyle alabilir misiniz? Ay yok.
Şimdi kahverengiden
Nefis bir ton.
Evet.
Yani gerçekten bunu bitince bunu da üstümden çıkartmayacağım.
vazgeçtik ya, bunu yapıyorum. Kahve yarım zaten şeyim var, ipim var.
Artık bir omzuma bunu atarım, bir omzuma onu atarım diye düşünüyorum.
Yarım ipim var.
Sen seviyorsun, kullanıyorsun da,
Şey,
Ben severim, kullanırım.
yakıştırıyorsun da. Hepsi çok güzel oluyor.
Her türlü kullanırım.
kalanıyla da Filiz'e şey yaparım. Sen renkli mi yapacaksın?
Devam çekeceğim.
Tek
Gülay Hanım dans eden kız emojisi atmış.
çok güzel olmuş.
Tamam.
Sezgin Budunoğlu o Merlin de şahane olmuş diyor.
Merlinler çok güzel oldu.
Çay bardağını.
Kazağı da hırkası. Zaten başlamıştık daha önce de farklı projelerde ama bir de böyle bunların üçü bir araya gelmesi çok güzel oldu.
Bunu bir mantığını çözsen hemen yaparsın aslında. Yaparsın yani.
Şimdi
Aralarında sadece siyah olan ben.
Bir kesip şey yapıyorsun. Sonra
siyah olarak
Her şey siyah benim.
burada ne yapacaktım diyebilirsin.
başladık. Şu bizim kılıçımızdan geçen yıl çalışılan.
Ama ondan da yapıyorsun.
Şöyle başladık.
Çok beğendim.
Şimdi şişle devam edecek.
Evet.
Sayılarını ayarladık. İlk burmamızı yapacağız.
Şu şimdi başladı ya. Krem rengi olanından.
Başladık.
Bu da çok güzel.
Artı bir tane de kanvasımız var. Tabii bakın çantamız dolu.
Hangisi? Kılaç değil mi?
Öyle bir tane işle olmuyoruz.
Tabii canım.
Ama siyah siyah gidiyoruz efendim.
Şimdi şu şeyin bitsin, Chanel'in
Evet, buradaki geçen sene yapmış olduğumuz bir siyah rabbitimiz vardı.
Bu model, şu model.
Ben dün bunu evet çıkarttık.
Rabitlere taktık ben bu sene.
Ondan sonra Zaten herkes Rabbit başladı şu an.
Şu an
Herkes gene buna döndü. Artık evet.
dün Nil hocamın grubunda da 2 kişi başlayacak haftaya, onlar da kanvaslarını hazırlayacağız.
Bir de şimdi bizim şu şeyi söylemek istiyorum. Şurada görmüş olduğunuz bu pırıltı şeffaf rafya. Şimdi biz de bu görüntüyü siyahta elde etmek için şöyle yaptık. Siyah ispiyle bunu karıştırdık. Ve şu ipin duruşunu göstermek istiyorum. Şu şekilde bakın aralarda şunu hatta şöyle yapayım.
Siyah matı da kullanabilirdik belki mi?
Yok.
Yok, bu iyi mi?
Bak bu çok
Tamam, güzel.
Hı hı.
güzel oldu.
İyi, tamam, oldu.
Çok güzel durdu. Hı hı.
Şöyle göstereyim ki renk çıksın ortaya.
Evet.
Geçişleri çok güzel oldu.
Şimdi bu daha da örgü büyüdüğü zaman
Kalın ister misin yani?
Ortaya çıkacak.
zaten evet daha da net bir
Hı hı.
Evet,
şekilde ortaya çıkacak
İyi değil mi Buket
doğru çıkıyor.
ve çok şık bir parıltı olacak.
kalınlığı?
Yani çok göze çarpmayan, göz yormayan fakat
Şey olarak. Yeter.
Rahat kullanılacak.
uzaktan çok şıklık veren bir görüntü olacak.
Hı hı.
Ben hani bu ton in ton parlakları çok tercih ediyorum.
Evet, evet, ben de seviyorum.
Çok şık duruyor.
Ama hatırladım yani, görüyorsunuz değil mi? Çok çabuk.
Evet.
Evet.
Çünkü biraz zaman geçmiş
Ama bu bisiklete binmek gibi.
Geçince de unutuyorsunuz.
şiş örgüsüyle arasında ama eline alınca hatırladı.
Ve bere ve şapka çok örmüştüm. Şimdi böyle hatırladım.
Sen hepsini yaparsın.
Güzel oldu.
Bu da biliyorsunuz bizim bir kazağımız vardı. Biz onun tonlarını biraz değiştirdik Filiz ablaya göre. Onu da bu şekilde yaptık. Çok şık oluyor.
Arka bitti. Şimdi ön renklerimizi yapıyoruz.
Kendisi oturuyor sakin sakin. Hiç ses ama pıtı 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 yapıyor. Bravo. Ve o kadar şık giyiniyor ki bakar mısınız? Morlar. Gözlük de mor. Bir takar mısınız gözlüğü? <laughs> Ay çok güzel. Bakar mısınız?
Evet.
Harikasınız.
Sağ olun.
İçimiz açılıyor. Vallahi öyle. Çok tatlısınız. Evet efendim. Biz de çalışmalar bu şekilde. Evet söyle Sinemciğim.
Evet, <laughs> kapatmadan Selda Hanım kolay gelsin hanımlar.
Tamam.
Şahane, ben geldim diyor. Uğramış bize demek ki.
Aa ne zaman?
Bilmiyorum.
Olamaz. Bence siz başka yere gittiniz.
Selda Hanım ben geldim diyor. Şahane diyor.
Ne zaman?
Tanıtmadınız kendinizi. Ne zaman geldiniz acaba?
Yazarsanız Selda Hanım. Sezgin Budunoğlu, Zeynep'cim beynin nasıl çalışıyor senin? Maşallah canım sana. <laughs> Başka bir Serpil Hanım, hep hamarat hanımlar demiş.
Teşekkür ederiz canım. Çok sağ olun.
Evet, Selda Hanım'dan başka şu anda yok. Yazarsa.
Hanımlar bu arada şunu da tekrar duyurmak istiyorum. Bizim podcastlerimiz biliyorsunuz Cuma günü YouTube'da saat 11-12 idi. Fakat hanımların bir telaşı oluyor sabah. Yemekti, çocukları okula bırakmaktı, ev toplamaktı falan gibi. Dolayısıyla biz saatimizi kaça çektik?
<laughs> 12-1.
<laughs> O kadar değişti ki 12-1. Bir ara 1-2 idi.
12'dir. Hı hı.
Değil mi?
Öğleden sonra başlamıştık aslında.
Ha, ilk
2-4 gibiydi.
2-4 başlamıştık.
2-4'tü. Bir farklılaştı ama şimdi bence 12-1 iyi olacak gibi geliyor.
Hı hı.
Ha, Selda Hanım ben geldim derken YouTube'dan ben geldim <laughs> demek istemiş.
He, tamam. Alemsiniz. Biz çünkü bugün sizi bekledik.
Selda Hanım geleceğim dediniz ya. Biz zannettik ki dükkana geleceksiniz.
YouTube'dan geldim diyor.
Canımsın ya.
<laughs>
Vallahi çok tatlı. Biz de böyle diyoruz ki ya geldim yukarıda mıyım? Ya olamaz yani.
Turuncu kaza bir daha sormuş yine, herhalde söylediğimizi kaçırdı Serpil Hanım. Kaç tane mohair Serpil Hanım?
6. 6 tane süper kit mohairle yaptık.
Hı.
Gazzal'ın
Ben sorma. Yani orayı açtı da.
çok güzel tonları var. Gerçekten çok güzel tonları var.
Benimki berbat görüyorum.
Ve normal bir örgü ipinin, yani diyelim ki
Önlü arkalı başladım ya bunu.
Ha, onun için.
şeyle karıştırıyorsunuz.
Önlü arkalı başladım.
Şu an hangi tarafa örüyorsunuz?
Diyelim ki
Makineliyim ben.
Bir dakika, onu bırakın.
Gazzal'ın warm ipiyle karıştırdınız.
İpiniz nereden geliyor? Hangisini kullanıyorsunuz?
Bir ton içine eklediğiniz zaman bu kit mohair'den çok güzel bir doku elde ediyorsunuz.
İki tane başladık ya. Bunu nasıl başlayacağız şimdi?
Çok başka bir şey oluyor yani o.
13, 14, 15, 16.
Onu da tavsiye ederim.
Bunlar arkası mı?
Hem tek başına örülebilir, hem bir ana ipin içine karıştırılabilir.
Arkası. Renginden kazak aldım şeyden.
Bir doku vermesi, bir yoğunluk vermesi amacıyla.
Trendyol'dan. Çok
İnanın çok değiştiriyor ipi.
Zaten şimdi de çok.
Biz oldukça denedik.
Geliyor.
Birçok proje var böyle yapımda.
Bunu buradan Evet abi Yani.
Bir tanesi de zaten pazartesi kursiyerlerimizden bir tanesi de o şekilde
Eskiden alsaydım. Önler ya bunlar.
Hı hı.
çalışıyor.
Hı hı. Şu an aynı miyiz şu anda?
Gerçekten herkes bayıldı.
Yok artık alacağım şey.
İnşallah onu da
Tamam.
Aynı sırada örmüşüz.
göstereceğiz sizlere haftaya pazartesi.
Birini ön şöyle başlayayım.
Serpil Hanım yoldayım, kusura bakmayın çekmedi diyor.
Birini de buradan başlayacağım ya.
He.
Teşekkür ederim diyor.
Estağfurullah tabii.
Tamam, o zaman öyle olacak.
Geliyormuş herhalde.
Aha, birini bu tarafa,
Evet,
Tamamdır.
birini bu tarafa ya da
şimdilik bu kadar yorumlarımız.
Tamam canım.
aynı ortada yapacaksınız önü kafanız karışmasın diye.
Kusura bakmayın, biraz da rahatsızım. Sürekli bir böyle sinüslerimden bir sıkıntı çekiyorum.
Sonra gerçi önde bir kesmeniz şeyde olacak.
Hem migrene sebep oluyor, hem baş ağrısı derken ilaçlar falan böyle ayakta durmaya geçirmeye çalışıyorum.
Yuvarlak yaka mıydı bu? V yaka. Ortada olacak. Yuvarlak yaka. Hı hı.
Umarım rahatsızlık vermemiştir konuşma şeklim.
Fark etmez. Aynı taraftan da şey yapabiliriz.
Ne diyelim? Çıkın çıkın gelin, Diler Hobi'de kalın.
Gördüğünüz Farklı şey.
Beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı, Cuma günü saat 12 ile 1 arası YouTube kanalımızda buluşmayı unutmayın.
Bir kesinize bakalım. Daha önce girdiğiniz sırayı buradan çıkar.
Hoşça kalın.
Öykü kursumuz başladı.